Şekersiz, 4 malzemeli ve en önemlisi leblebiyle tatlı yapıyoruz. Merhabalar. Pişirme işlemi gerektirmeyen harika bir tatlı tarifim var. 100 gram leblebiyi blenderdan geçirip ufalıyoruz. Daha sonra karıştırma kabına alıyoruz. Ardından 2 adet muzu blenderdan geçirip püre haline getiriyoruz. Getiremedim. Bıçak yardımıyla ufaladım. Evet, şimdi oldu. Püre haline gelen muzu daha önce ufaladığım leblebinin üzerine ekliyorum. Evet, altın kaşığımla bir güzel karıştırıyorum. Karışımı 15 eşit parçaya ayırıp elimle minik kurabiyecikler oluşturuyorum. Böyle böyle. Bir yandan da benmari usulü bir paket bitter çikolatayı erittim ve bu kurabiyelerin üzerine eşit bir şekilde gezdireceğim. Gezdirelim bakalım. Buralara müzik mi koysam? Evet. Daha sonra bir yemek kaşığı kadar fındığı yine çikolataların üzerine gezdiriyorum. Harika görünüyor. Aşırı da lezzetliydi. Bir adedinin kalorisini yazacağım. Afiyet olsun.